Hakan ben galiba...
Sus! O kelimeyi kullanmak yok. Kullanırsan gerçeğe dönüşür, olmaz.
Aşık öyle mi?
Ben daha önce hiç böyle bir şey hissetmemişim galiba ya.
Gidiyorsun, göz göre göre gidiyorsun ya. Aşk adamı rezil eder abiciğim. Gerçi vezir de eder ama yani...
Vezir okey benim için. Vezir olacaksın.
Hayır. Asya da sana aşık değildir yani.
Asla.
Abi sürekli görüyorum ama. Sürekli göremezsin bu kadar bir insanı. Her gün aşk sahnesi çekiyoruz abi. El ele tutuşmalar, göz göze bakmalar. Nasıl meslek oğlum?
O zaman şifresini sadece ikimizin bildiği o videoyu açmanın vakti geldi ha.
Oo.
Aşk üzer.
Maymun eder.
Telefon testi yapalım. Eğer aradığında pat diye açıyorsa ve heyecanlı konuşuyorsa, hele de sabahın sekiz buçuğuysa
Yapma.
Yaklaşma.
Hakan açmam lazım, ver şunu.
kesin aşıktır.
Seversin yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.